Arkadaşlar herkese selamlar, ben Betiz'im. Bugün sizlerle birlikte şahsi galeri sisteminden bahsedeceğim. Öncelikle bu galeriye sahip olabilmek için Discord üzerinden rol başvuru kanalından başvuru atmanız gerekmektedir. Her zaman alımlar açık değil, ara ara dönem dönem alımlar yapacağız. Bilginiz dahilinize olsun. Galeri başvurunuz onayladıktan sonra size bir tane interior veriliyor. Ve bu interior girdikten sonra adminsel olarak kısmı göstereceğim. Set galeri yazarak 1 ile galeri bu interior'u galeri yapabilirsiniz. 0 ile bu interior'u galeri ise eğer galeriden çıkarmış olabilirsiniz. Biz burayı galeri yapacağız. Öncelikle burası galeri oldu. Slash galeri ayar yazarak da böyle önünüze galeri yönetimi paneli gelecek. Buradan kendi araçlarınızı ilana ekleyebilir ya da çıkartabilirsiniz. Mesela şunu ilana eklemek istiyorum. Fiyatını da tamamen ben belirleyeceğim. Mesela 100.000 liraya ilana koyarım. Gördüğünüz üzere ilana girdi. Farklı bir aracımız da ilandaymış. Onu da çıkartalım size göstermek için. Böyle tıklayarak çıkartabiliyoruz. Bakın gördüğünüz üzere çıktı. Farklı bir insan sizin galerinize geldikten sonra slash galeri yazarak önüne böyle bir panel gelir ve buradan araçlara, aracın kilometresi, işte fiyatı falan şekilde görebilir. Ve üzerine tıklayarak da o aracı satın alabilir. Galeri sistemimiz bu şekildeydi. Tamamen şahsi kişiye özel. Tabii ki de bunu zamanla geliştireceğiz. Sizin istekleriniz doğrultusunda. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Kendinize ciddice bakın. Dikkat edin. Kekemelik de buraya kadardı. Bay bay.